Efendim?
Nihat neredesin?
Kulüpteyim.
İş görüşmen mi var?
Yok, ne oldu?
Merak ettim. Geç geleceğini söylemedin.
Kusura bakma, aramayı unuttum.
Bir şey mi oldu?
Peyker, şimdi konuşmak istemiyorum.
Korkutma beni, ne oldu?
Biraz kendimle kalmak istiyorum, o kadar.
Tamam. Tamam, anladım.
Doruk uyudu mu?
Evet. Ben yemeğe gelirsin diye bekledim ama...
Bekleme, ye sen.
Yine de çok geç kalma, olur mu?
Tamam, kalmam.
Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bugün ne kadar çok görüştük. Aa, yoksa babanı mı bekliyorsun sen? Hmm. Buranın havası daha fazla bozulacaksa ben hemen gideyim. Seni?
Beyler lütfen sakin olun, yapmayın.
Behlül Bey. Sakin olur musun? Olmaz Behlül Bey, yapmayın.
Tamam bırakın.
Lütfen.
Tamam, tamam sakin olun.
Bir daha bana bulaşma. Sakın!
Behlül Bey, sakin olur musunuz?
Sana hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar, lütfen.
Bırak. İkili oynuyorsun.
Sakin olun lütfen.
Amcamın gözüne girdin, şimdi de altından halıyı çekiyorsun. Amcama değil, babana çalışıyorsun sen.
Tamam Behlül Bey.
Tamam, sakin olun.
Lütfen.
Sen beni kıskanıyorsun.
Nihat Bey.
Peyker'in kocası ben olduğum için. Holdingde başarılı yükselişim için.
İstediğin kadar sakla kendini. İstediğin maskeyi tak yüzüne. Bir gün gerçek yüzün ortaya çıkacak senin. <laughs> O zaman seni baban da kurtaramayacak.
Tamam, tamam.
Hadi defol!
Serseri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.